Merhaba. Artık Tarçın maşallah her yerde olduğu için evde de dışarıda da ağılında da bahçede de dolayısıyla maşallah her yere yetişiyor. Her videonun içinde var. Hoş, eminim ki onu izlemek sizler için de keyiftir benim için olduğu kadar. Bugün farklı video paylaşacağım arkadaşlar. Daha doğrusu böyle kısa kısa ama çok hoş olduğunu inandığım hem Tarçın'la alakalı hem Alice'le alakalı hem de farklı güzelliklerle alakalı kısa kısa birazdan sizlere videoları <laughs> paylaşacağım birleştirmiş olarak. Akşam sefası yapıyor bizimkiler. Birazdan ağlarını alacağım. Tarçın'ı da içeriye götüreceğim. Girmeden önce otlanmalarını yapıyorlar. Dediğim gibi birazdan sizlere çok güzel görüntülerle baş başa bırakacağım. Güzel sürprizlerimiz var. Örneğin Alice hiç çaktırmadan katı gıda yemeye başladı. Zannedersem önümüzdeki hafta artık tamamen katı gıdaya geçmiş olacaktır. Bununla birlikte çok güzel bir gökkuşağı manzaramız var. Kameraya kafa atan bir tavuk var ki keltoş gerçekten çok fena. Bunları birazdan sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Bir değil, birden fazla ricam var. Bak bak bak. Annesi kovaladı. Ufaklık da gidiyor Safinaz'ı kovalamaya. Ufaklık da gidiyor. Maşallah. <laughs> Sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Aslına bakarsanız bu benim ricam olmalı, olmamalı. Herkesin zaten insanlık görevi olmalı. Bakın hepimiz sıkıntılı günler geçiriyoruz. Muhakkak hepimizin hayatına, işine olumsuz yönde etkileyen, olumsuz yönde yansıyan bir virüs durumu var. Bak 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 orada bak. Kovalıyorlar yine şey bizim nedir o? Şayka'yla Şeyma'yı ikisini hedef alıyor bizim kedilerimiz. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi hepimizin hayatını olumsuz yönde etkileyen bir virüs durumu var. Tabii ki öncelikle kendimizi, ailemizi, çevremizi, kendimizi zaten tedbiren korumaya almak aynı zamanda çevremizi, ailemizi de korumaya almak demektir. Bunu yapacağız ama lütfen bunu yaparken daha önce de söylemiştim. Şu anda sokaktaki yaşam mücadeleleri bir kat daha zorlaşan hayvanları ihmal etmeyelim. Gerçekten çok zor durumdalar. Zaten sıkıntılıydı. Zaten ülkemizde doğru düzgün bir onlara karşı besleme, onlara karşı bir koruma durumu söz konusu çok değildi. Şimdi çok daha kötü durumdalar. Lütfen mümkünse kendi çevrenizdeki hayvanlara en azından bugünlerde biraz daha fazla duyarlı olalım. Kendi çıkma imkanınız yoksa lütfen şu anda birçok noktada besleme yapmaya çalışan arkadaşlarımız var. En azından doğrudan doğruya onlara ulaşabilmesi için mutlulukpazarı.com adresinden mama alıp oraya bağış yazarsanız arkadaşlar yeterli olacaktır. Doğrudan doğruya o arkadaşlarımıza artı herhangi bir kargo ücreti vesaire ödenmeden ulaşmış olacaktır. Gerçekten bugünlerde bu son derece daha önemli. Kendimizi koruyalım ama diğer canları da ihmal etmeyelim. Bugünler bittiği zaman yaptıklarımızdan gurur duyalım. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi çok güzel görüntüler paylaşacağım sizlerle. Bu arada sokaklardaki mutluluk uygulamamız daha önce de bahsetmiştim. Hem Google'a hem Apple'a yüklendi. Onaylarını bekliyoruz. Dün iki tane mail daha gelmişti. Onlarla alakalı bir güncelleme yapıldı. Sonra artık açıklama kısmı vesaire girildi. Ön izlemesi gönderildi. Bugün yarın onlar da paylaşılacak. Keşke şu döneme denk gelmiş olsaydı ama Çok bir şey fark etmez. O ömürlük bir şey olacak. Bizden sonra umuyorum ki var olacaktır. Çok şeyi değiştirecektir. Yine hepimizin sayesinde. Hepinizin sayesinde. Bu arada şunu da eklemeden edemeyeceğim. Daha önce teşekkür etme fırsatım olmamıştı. Biliyorsunuz çok fazla şeyle birden uğraşmaya çalışıyorum. Umuyorum ki hepsinin pek çoğunun sonuna geldik. Özellikle yeni yere geçtikten sonra, hayvanlarımızı o tarafa geçirdikten sonra benim için de her şey çok daha kolay olacaktır. Pek çok şeyi unutmayacağım umarım. Birincisi mesajlara çok fazla geri dönüş yapamıyorum. Göremiyorum. Çoğu gözden kaçıyor. Kusura bakmayın lütfen. İkincisi de zannedersem 180'e yakın arkadaşımız YouTube'un yeni başlatmış olduğu özellikle kanalımıza katılmışlardı. Aylık bir paket ya da 15 paket ya da işte kuru mamayı konserve mama şeklinde katılan arkadaşlarımız olmuştu. Onlara da ayrıca çok çok teşekkürler. Daha önce teşekkür etme fırsatımız olmamıştı. Umuyorum ki sokaklardaki mutluluk uygulamamız sayesinde artık bunların hiçbirine ihtiyaç kalmayacak. Kanalımız tamamen reklamsız hale gelecek. Çünkü bu kanalın, bu videoların, videolarda yer alan reklamların tek amacı bir şekilde onlar için daha fazla kaynak üretmekti. Umuyorum ki program sayesinde bunların hiçbirine zaten gerek kalmayacak. Ama şu günlerde göstermiş olduğunuz destekten dolayı gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü ne kadar çok katkı olursa şu günlerde o kadar çok hayat kurtulmuş olacak. Dediğim gibi bunlar geçer. Yediklerimizle değil, yaptıklarımızla anılırız arkadaşlar. Anılırız. Lütfen unutmayın. Ben şimdi o güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakacağım. Hoş. Bunlar da çok güzel görüntülerdi. Arkadaş, civcivleri çekeceğim de annenin saldırısına uğradım. Çekemiyorum. <laughs> Lan bir şey yapmayız, korkma. Keltoş seni. <laughs> Hangi arkadaşımız da? Anam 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 hatırlamıyorum. Tayfun Bey keltoş demeyin. Kocam çok alınıyor demişti. <laughs> Saçı seyrek diyelim o zaman. Amerikan tıraştı. Bizim biliyorsunuz kuluçkadan çıkan civcivlerimiz bu güzelliklerin aslında yumurtası. Onların yavruları. Mercimek sadece. Oh, kuluçka anneni yaptı. Bak telefonu kara anam anam anam. Çekemiyorum da. Zilli seni. Lan bir <laughs> tamam ya bir dur. Allah Allah. Bir çekeyim. Çekemedik civcivleri. Bak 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 nereye saldıracağını da biliyor. Bak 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 bak. <laughs> Anam maşallah. Maşallah hepinize. Bak ya bak ya bak ya. Dünya tarihinde ilk kameraya saldıran, telefona saldıran tavuk. Keltoş. <laughs> Anam anam tipe gel. Tipe gel. <laughs> Oy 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 oy. Resmini alıyorum ben de bir yandan. Maşallah görüyorsunuz. Tamam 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 yeter tamam tamam. Git. Bücür seni. Ben <laughs> diğer güzelliklerin yanına geçeceğim şimdi.
Kızım düşeceksin şimdi, iyice geriye gidiyorsun. Deli. <laughs> Yedikçe geriye gidiyor. Burada, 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 burada. Bak hepsi burada. Bonibon gibi şimdi ters takla atacak. Burada kızım hepsi var. Antep fıstığı da var. Fındık da var. Ne istiyorsun? Genel itibariyle işlenmemiş Antep fıstığı içiyle katı gıdaya geçişini sağlıyoruz. O cevizi kim bilir kaç gün önce verdim, inanın bilmiyorum. Sakladığı yerden çıkarmış. Cevizi kendisi kırıyor zaten. Hı? <laughs> İyice de yerleşiyor. Oy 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 oy. Tarçınım. Tarçınım.
<laughs> Anam anam, buranın reisi benim dedi. Buranın kralı benim dedi. Bura benim yerim dedi. Geldi Reyhan, kondu kütüğün üstüne. Ben bir iki tane daha kütük getireyim buraya. <laughs> Anam anam anam. Vay. Tarçın da <laughs> fırsattan istifade. Hazır pozisyon müsaitken hemen emeyim diyor. Hadi bakalım. Hadi içeri doğru geçelim hadi. Bu da bu akşamki son videomuz olsun.